Selam arkadaşlar. Bugün uzay yok, Meteor 3 şöhretine geçmeme çok az kaldı. Bugün sizlerle beraber Meteor 3 şöhretine geçeceğiz. İnşallah çok iyi olur. Son alıyorum. Alıyorum. Ama almadan önce bu yıl 10 aboneye ulaşmak istediğimiz için ilk önce abone olup like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız alıyorum. Ve aldım. Meteor 3 şöhretine ulaştım. Çok iyi. Şimdi videonun asıl konusu büyük oyunda Edgar'la oynayıp boss olmaya çalışacağız. Bayağı bir tur oynayacağız. İnşallah boss olabiliriz. Tamamdır. Kolarız zaten kolay olur.
Smite first, complain later, I guess.
Çünkü karşıya Kenji gelmiş. Çok da zor olacağını düşünmüyorum. Aksesuar basalım. Hayır. Tek de öldük. Olamaz ya.
Another day, another demon. Whatever.
Neyse. Gidelim. Ulti. Vuralım vuralım. Hay Kerem. Kerem. Kerem'i niye kontrol ediyorsunuz ki? Willow, Kerem'i kontrol etme. Kerem'i kontrol edince sonra Kerem'i bizim yanımıza götürüyorsun, sonra da bize vuruyor.
Smite first, complain later, I guess.
Çok güzel bir ulti. Çıkacak sen. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bizde de Kenji var. Bizde Kenji var. Sonlarda da Kenji var ama bence öldürürüz. Vuruyorum. Vur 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 vur. Hiper şarj. Hayır. Hiper şarj basmıştım tam da. Willow yine onu kontrol ediyor.
All right, rules divine intervention.
Ama kontrol etmesi aslında kötü bir şey. Willow. Willow kontrol edemedi. Vuruyorum. Atladım. Vur vur. Hiper şarj bastı. Vuruyoruz. Hadi be. Hadi Kenji. Aferin be Kenji. Kenji'nin sayesinde kazandık be. Kenji, aferin sana.
Another day, another demon.
Neyse, hemen toplayalım kredilerimizi.
Whatever.
İnşallah bu videoda uzaylı şöhretine ulaşabiliriz. Çok istiyorum uzaylı şöhretine ulaşmayı. Şöyle toplayalım. Tamamdır, topladık. Hatta dükkandan da bir tane sezonluk kupa kutusu açalım. Şöyle. Tamamdır, hiçbir şey çıkmadı yine. Bir tane daha açalım. Şöyle. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Bir daha girelim.
Hadi hadi de hadi. Diğer tur Miko alacağım.
Might first complain later, I guess.
Belki Miko'yla boss olabiliriz.
Could use a miracle here.
Yanımızda bir tane Miko var, hatta mezarcı. Galiba herkesi öldürüp mezara soktuğu için adını mezarcı koymuş. İki tane Miko var.
All right, who needs divine intervention?
Birisi mezarcı, diğerinin adını bilmiyorum. Çünkü bakmadım tam. Bir tane de Colt var. Diğer adı Crossen bir şey bir şey bir şey bir şey. Şöyle atlayalım. Hayır, uçtu, hayır. Hop. Ya bombalarını çalımlayamadım. Neyse. Oynayalım.
All right, who needs divine intervention?
Mezarcı AFK olma. Mezarcı. Şöyle. Elimizi de basalım.
Don't be a downer.
Gidiyorum.
Giving angelic angst.
Hayır. Ya vuramadım ya. Bence biz bu turu kaybedeceğiz. Ya mezarcı.
Guess I have to be heroic.
Mezarcı oynasana düzgünce ya. Oyna oyna. Oyna oyna. Üstüne atlayacağım. Üstüne atladım. Vuruyorum. Ah, öldüm.
Prepare to face divine disinterest.
Gidiyorum. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah bu yılı iyi geçirirsiniz.
Giving angelic angst.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 10 abone yıla girmeden. Birisi abone olup like atırsa çok iyi olur. Ultimin dolmasını bekliyorum ki ultim dolarsa direkt yok. Kaybettik. Kaybettik, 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 kaybettik. Hayır, kaybettik. Kaybettik, hayır. Kaybettik de uğraşmayın. Uzaktan vuran bir karakter alacağım.
Here to save you again.
Mesela Colt gibi bir karakter. Colt alalım. Yorumlara bir dahaki oyunda ne yapmamı istiyorsanız söyleyin, onu yapacağım. Hangi kostümle girsek? Bununla gireceğim. Astral Colt'la gireceğim. Hemen gelmişken de şunları toplayalım. Kredilerimizi. Topla topla topla. Tamamdır. Şu an iyi ilerliyoruz. 600 6000'lerde oldu.
Tamamdır. Kodla girelim bakalım. Bakalım Astral Kodla ne yapacağız? Tamamdır. Çok kolay yeneceğiz. Bence kolay yeneceğiz. Çünkü uzakçı bir karakterle ya da yakıncıl karakter çok iyi olurdu burada. Ama işte uzakçıl aldık. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Uzakçıl da iyi oluyormuş. Vur, vur, vur ulti. Vur, vur. Vur, hayır. Tamamdır. Vur, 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 vur. Aksesuar bastığım için artı 6. Daha fazla vurduk. Şuradan geçelim. Nerede boss? Şurada. Boss burada. Boss burada. Hadi. Hadi. Hayır, ulti attı. Hiper şarj bastı. Bu bizim için çok kötü. Neyse vur. Vurmaya devam. Vurmaya devam. Vur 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 vur. Hiper şarjım dolarsa çok iyi olur. Bizimkiler sıkıştırıyor. Vur vur. Ben de vuruyorum. Hiper şarjla ultiyi doldurursak hiper şarj artı ulti ile hemen öldürebiliriz. Hiper şarj artı ulti attı. Ve çok kolay bir şekilde öldürdük. Çok kolaydı. Bu sefer de karakter değiştireceğim. Bu sefer de Miko alacağım.
Yeah, this is just a side gig.
Ama ben bu kostümle gireceğim.
是俺老孙一我的徒子徒孙。
Hemen gelelim. Şunları da toplayalım. Kredilerimizi de toplayalım. Yanlışlıkla aradan şey de topladık. Bir şey olmaz. Mücevher de topladık. Şu an bir 1000'e kadar gelelim. Zaten diğer turdan sonraki diğer tur net kazan yapacağız. Uzaylı şöhretini. Aa, çok iyi. Çok iyi abi.
这只是俺的兼职工作。
Şuraya geçeceğim. Geldikleri gibi üstlerine atlayacağım. Ben orada değilim ki. Pat 1, pat 2, pat 3, pat 4. Pat bir de buraya, pat bir de şuraya. Pat bir de buraya, pat bir de şuraya. Pat, ulti. Ulti ile gittim ki. Kimi öldürsem, kimi öldürsem. Şunu öldüreceğim. Pat, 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 pat. Bana ulti versenize. Pat bir. Pat bir tane daha. Pat bir tane daha, yok, ona vurmayacağım. Buradan ona. Buradan oraya. Buradan şuraya. Ulti. Ultiyi çok iyi bir zamanlamayla bastık.
Buradan. Buradan böyle. Öldürdüm. Pat. Ultim de olsun, hiper şarj artı ulti atacağım. Hiper şarj artı ulti. Tamamdır. Gelin lan Dak. Gel Dak, gel gel. Gel Dak gel. Gel. Sen de Dak benim sinirimi bozmuştu. Şuranın arkasına gel. Oradan şuraya gelip şuradan şuraya gel. Let's go. Çok iyi gidiyoruz. Kazanacağız ümidiyle. Şunların üstüne atlasak da bir şey olmaz zaten. Bas. Kaç kaç. Kaçış. Bir tane daha. Kaçış. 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 Tamamdır. Bence kazandık. Buradan buraya, buradan oraya. Buradan da yeniden oraya. Kazandık. Kazandık. Çok iyi boss olup kazandığımız için görevimizi yaptık. Son kredilerimizi toplayalım. Ve burada da videoyu bitirelim artık. Şöyle son kredilerimizi de toplayalım. Şöyle gelelim. Toplayalım. Ve videonun bitişinde Miko'muz var. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın.